Survivor'da bu haftanın ilk erkek elenme adayı bakın kim oldu? Konseyde yaşanan o büyük kavga. Hikmet ve Asena neden birbirine girdi? Sunucu Murat Ceylan zar zor susturdu. Bakın Survivor'da bu haftanın ilk erkek elenme adayı hangisi olmuş? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da artık elenme adayı olmak büyük bir problem. Çünkü kimin eleneceği kesinlikle belli değil. Mesela en basitinden Tuğba ve Asena kapışmasında şöyle bir durum yaşandı. Asena adada da her yerde de Tuğba eksi 22 puan. Ben onu her türlü yerim. Hiçbir problem olmayacak. Net bir şekilde onu eleyeceğim diyordu. Fakat oyun esnasında asla böyle olmadı. Ve bana kalırsa elenmekten Tuğba'nın birazcık, çok özür dileyerek söylüyorum, salaklığından oldu. Poyraz'ı dinleseydi eğer bugün Tuğba burada, Asena Türkiye'de olurdu. Bu yüzden Asena ağladı, zırladı ve çok korktu. Bunun da zaten artık herkes farkında. Potaya girmemek için artık herkes her şeyi yapmaya hazır. İlk dokunulmazlığı bildiğimiz gibi tekrardan kırmızı takım kaybetti. Ve bu da akıllara takımlar artık karışsın sözünü getirdi. Arkadaşım sence takımlar karışmalı mı? Yoksa böyle gayet iyi mi? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Daha çok uzatmadan da sonuca gelelim. Survivor'da bu haftanın ilk elenme adayını öğrenmek için lütfen yorum kısmındaki sabitlenmiş yoruma bakmayı unutma. Arkadaşım lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve de videomuzu beğenmeyi unutma.